Rüyada bilezik değiştirmek anne baba duasının alınacağına, kendisine yeni uğraşlar bulacağına, büyük, güzel ve önemli işler yapacağına, işlerinde kendisini yoran ve sıkan şeylerin ortadan kalkacağına, rahat nefes almaya başlayacağına, uzun yıllardan beri gerçekleştirmeyi düşündüğü hayallerine kavuşacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre rüya sahibi kişinin saygınlığa, emeklerinin karşılığını almaya başlayacağına, takdire layık işler yapacağına, bu sayede saygınlık göreceğine, bazı sorunlardan ötürü kendisini üzgün hissedeceğine, sayılan ve sözü geçen bir kişi olunacağına, sıkıntıların ve sorunların hızlı bir şekilde çözüleceğine, her hayalini gerçekleştireceğine inanılmaktadır. Rüyada bilezik değiştirmek dertlerin azalmasına vesile olacak olayların meydana geleceğine, beklemediği bir yerden elde edeceği paranın kendisine ilaç gibi geleceğine, yeni bir işe başlanacağına, sağlık sorunlarının tedavi edileceğine ve kısa zaman içinde eski sıhhatine geri kavuşacağına, para ve burs konusunda dede ya da amcadan yani baba tarafından bir akrabadan destek alınacağına ve murada erileceğine, endişe duyulan konularda rahatlığa çıkılacağına yorulmaktadır. Rüya alemine göre rüya sahibi kimsenin uzun bir zamandan beri yaşadığı sıkıntıların ve sorunların yakın bir zaman içinde son bulacağına, kendisine hayat neşesi veren insanlarla daha sık görüşeceğine, yeni bir eğitim kurumuna kayıt yaptırılacağına, hayırlı bir yuva kuracağına, kazanacağı bir başarının bundan sonrası için zafere giden yolunun da önünün açılmasına vesile olacağına, kısa süre içinde büyük bir zenginlik kazanacağına, uzak bir akrabanın yaşadığı bir sağlık sorunu ile ilgili olarak güzel haberler alacağına, sıkıntılı ve sorunlu bir dönemi aşacağına, rahata ereceğine rivayet etmektedir. Rüyada altın bilezik değiştirmek ortak olarak işe gireceği bazı kişiler ile çok sıkıntı veren durumlardan kurtulacağına, hanesine giren gelirin önemli oranda artacağına, aile içinde bir ömür boyu huzur ve mutluluk olacağına, herkes tarafından iyi anılan biri konumuna geleceğine, rakiplerin kazanılacak her başarı sayesinde daha da üzüleceğine, sorun yaratan olayların çözüme kavuşacağına işaret ettiğine inanılır. Rüya Tabirleri Ansiklopedisine göre rüya sahibi kişinin yaşamının daha güzel hale geleceğine, acısı olan ya da borcundan dolayı sıkıntı çeken bir kimseye yardım ederek büyük bir sevap işleyeceğine, ilerleyen günlerin kişi için herhangi bir sıkıntı olmadan keyifli olacağına, işlerin çok hızlı bir şekilde büyüyeceğine, yaşadığı büyük üzüntülerden ferahlığa çıkacağına, aile hayatında çok hayırlı ve güzel gelişmeler yaşanacağına alamet ettiği söylenir.